Sevgili seyirciler, hayırlara vesile olsun. İstanbul'un en eski yerleşim alanı bulundu.
İstanbul'dan o kadar çok şeyler çıkıyor ki bunlar da bizatihi biz kazı yapalım da çıksın diye çıkmıyor. Bir proje vesilesiyle çıkıyor.
O projenin adı Marmaray. Bu kez de Pendik Gebze hattındaki hızlı tren çalışmaları sırasında 8500 yıl öncesine ait bir köy bulundu. Yani İstanbul'un en eski köylerinden biri. Kazılarda taş devrine ait yaşam izlerine rastlandı. Ev temelleri, çöp kuyuları, mezarlar, kemik kaşık gibi aletler bulundu. Kazı alanında ayrıca cenin pozisyonunda gömülü mezarlar da var. İşte bir mezar cenin pozisyonunda yatar halde. Bundan sadece bir tane de yok. Tren istasyonu boyunca sıralı halde birçok mezar bulundu.
Aslında bu hani bizim bugünkü tek tanrı inançlarında, bizim dinimizde de bu var. Topraktan geldik, toprağa gideriz gibi.
Yeni Kapı'daki kazılar İstanbul'un tarihinin nerelere gittiğini bize göstermişti. Buradaki kazılar da aşağı yukarı benzer bilgileri ortaya çıkarıyor.
Daha önce de Marmaray projesinin Yenikapı ayağında benzer kalıntılar bulunmuş. Çalışmalara kazılar nedeniyle 2 yıl ara verilmişti. Ancak uzmanlara göre çalışmanın Pendik ayağında böyle bir sorun olmayacak. Çünkü zaten 3 aydır kazıyorlar. En fazla 3 ay daha kazıp alanın temizlenmesi öngörülüyor. Bulunan mezar ve ev temelleri ise bilimsel kesitleri alındıktan sonra müzeye kaldırılacak.